Değerli Adanalılar, 26 Mart Cumartesi günü saat 15'te Adana Büyükşehir Belediyesi'nin kurumsal kimliğinde tiyatro salonunda Ne Yapmalı, Nasıl Yapmalı bir panel planlıyoruz. Öncelikle hepinizi orada konuk etmekten onur duyarız. Bu panelimiz aslında doğru zamanda doğru soruların yanıtını bulmayı amaçlıyor. Sorunlarımızın ne olduğunu hepimiz kendi deneyimlerimizle çok yakından biliyoruz. Oysa netice odaklı, çözüm odaklı bir sohbeti, bir dertleşmeyi planlıyoruz. Tam o noktada gelen konuklarımız birer hakikat anlatıcısı olarak bizim kulak kabartmamız gereken isimler olmalı dedik ve dört değerli konuğumuzu Adana'ya davet ettik. Medya Mahallesi'nin ablası Ayşenur Arslan, Halk TV'nin ana haberini sunan İrfan Değirmenci, tarihçi yazar Erdoğan Aydın, gazeteci muhabirlikten gelen Şirin Payzın. Bu dört konuğumuz hakikatleri belki bir dertleşme edasıyla klasik panel örgüsünün dışında sizlerle paylaşmak için Adana'da olacaklar ve tekrar etmem gerekirse sizleri de orada ağırlamaktan mutluluk duyacağız. Saygılarımızla.